Herkese merhabalar. İğne ile kuyu kazıyorum YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 boyutlu çiçek anlatımını yapacağım. Oyamızı Instagram'da bir takipçim gönderdi. Yapılışını sordu. Ben de şimdi sizlerle beraber yapılışını hem yapacağım hem de anlatmaya çalışacağım. Oyamız boncuklu değil. Sizler benden boncuklu oya istiyorsunuz. Ama boncuksuz oya isteyen arkadaş sayısı da çok fazla. Onları da kırmak istemiyorum. Arada boncuksuz oya anlatımını da yapacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. Beğeneceğinizden eminim. Çok güzel olacak. 3 boyutlu çiçeklerimiz ekranda gördüğünüz sarı, pembe tonlarındaki ve çimen yeşili rengindeki iplerimle oyamı yapacağım. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan hemen oyamın yapılışına geçiyorum. Evet, ben oyamın ön hazırlığı olarak zürafayı geçtim ve ara modelinde 4 motifini yaptım. Şimdi sizlerle beraber 3 boyutlu çiçeğin yapılışını anlatacağım. Yapacağım. Daha sonra da ara modeli nasıl yaptığımı da göstereceğim. Görüntümü iyice netleştireyim. Evet, zürafa üzerine yaptım bunları ve devam ettim. Zürafa yapmaya 5 tane zürafamı yaptıktan sonra devam ediyorum. 5 tane daha zürafa yapacağım. Ben ara boşluk olarak 5 tane tercih ettim. Bakalım nasıl duracak. Evet, 5 tane boş bıraktıktan sonra 5 tane daha zürafa yaptım. Şimdi yaptığım şu 5 tanenin en başındakini 3, 4, 5, 5.ye ipimi uzatıp şöyle bir geçiş yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Buradan tekrar ilk zürafama bir geçiş yapıyorum. Şöyle ipimi uzattım ve düğümledim.
Buraya toplamda 3 tane zürafa bırakmış olduk. Zürafalarımızın boyu çok fazla ufak olmasın. İçerisine çiçeğimizi yapacağız. Yandaki yaprakları yapacağız. 3 tane zürafamı yaptım. Şimdi 3 tane zürafamın üzerinden tekrar geçeceğim. 2 kat yuva yapmış oldum böylece. Ve son zürafama da geldim. Şöyle yaptığım yuvanın içerisine, 2 kat yuvanın içerisine ipimi düğümlüyorum. Buraya 5 tane kirpik yapacağım. Bakın çok fazla uzun olmasın kirpikleriniz, şu boy yeterli. Bir görüntüyü iyice netleştireyim. Toplamda 5 tane kirpik yapacağım. Aynı zürafanın içerisine kirpikleri yaptıktan sonra ipimi ilk kirpiğin başına uzatıyorum. Şöyle üzerine zürafalar yapacağım. Toplamda 4 tane zürafayı yaptım. Mümkün olduğu kadar zürafalarımız ufak olsun. Yaprağımızın daha düzgün durması için. Evet, geldim kenara. Şimdi bir tane pırpır yapacağım en kenara. Şöyle bir tane şu boyda bir pırpır yaptım. Ve devam ediyorum. Minik minik zürafaları yapmaya. Şu an 3 tane zürafam kaldı. Tekrar ipimi en başa uzatıyorum. Şuradaki pırpırımız kenarda kalacak. Ve tekrar devam ediyorum.
Kenara pırpırları şöyle ekleyerek yaprağımızı bitiriyoruz. Son zürafamı yapıyorum ve en tepeye geliyorum. İpimi sabitliyorum. Burada ipimi keseceğim. Alt kısma geçeceğim. Şöyle yaprağımı kenara itiyorum. İpimi ortadaki zürafaya düğümlüyorum. Burada dallar yapacağız. İpimi en ortaya düğümledim. Yaprağımı da kenara çektim. Minik bir tane pırpır yapıyorum. Çok fazla uzun olmasın. Bakın. Daha sonra pırpırın içerisine ipimi uzatıyorum. En tepeye ipimi düğümledim ve tekrar içerisine bir tane daha aynı boyda pırpır yapıyorum. Tekrar en tepeye geliyorum ve tekrar içerisine bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar en tepeye geliyorum. Toplamda 5 tane bu şekilde yapıp en yukarıya doğru gidiyoruz. Dallarımızı yapacağız. 2 tane dal yapacağım. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha yapalım. En son bir tane pırpırımızı da boşta bırakacağız. 5 tane yaptım ve 6.yı boşta bırakacağım. En tepeye gitmeyeceğim. Şöyle. Şimdi bunu yaptıktan sonra aşağı iniyorum. Bakın ipim burada düğümlü. Her bir pırpıra bir tane düğüm atarak aşağı iniyorum. Şöyle kenarına çok fazla mesafe bırakmadan ipimi aşağı uzatıyorum. En aşağı gelene kadar devam ediyorum bu işlemi. Tek tek iniyorum. En dibe gelene kadar evet yaptım. Şimdi yanına bir tane daha yapacağım. Bir dal daha yapacağız. Top iki tane çiçeğimizi yan yana yapmış olacağız. Aynı boyda pırpır yaptım. İpimi en üste sabitledim ve tekrar üzerine Bir pırpır daha yaptım tepesine. İpimi sabitliyorum ve tekrar tepesine geldim ve tekrar derken böylece dalımızı bitireceğim. Ben şimdi bunu kamera arkasında aynısını yapayım. İpimi aşağı doğru uzatayım, geleyim sizlerle beraber diğer yaprağa nasıl başladığımı söyleyeyim. Evet, toplamda iki tane dalımızı yaptım. Aşağı ipimi uzattım en son. Şimdi hemen yanındaki zürafanın en köşesine ipimi sabitleyeceğim ve yazmamı çevirip dalımızı o şekilde yapacağım. Peki şuradaki yuvaya dikkat edelim. Çok fazla gergin bir şey olmasın. Onu da şimdi yaprağı yaparken içe doğru alacağım. Zürafamı yaptım. Zürafanın içerisine şimdi bakın şuradaki pırpırı yapmıştık ya, aynı boyda 5 tane pırpır yapacağım. Burada kenar dalımız olacak. Evet, 5 tane pırpırımı yaptım. Şimdi yaptığım ilk pırpırın tepesine ipimi uzatıp düğümlüyorum. Şuraya bir tane pırpır yapıyorum en kenara. Zürafalarla üzerinden geçiyorum. Ben şimdi bunu kamera arkasında yapayım, bitireyim. Bakın şu yaprağın aynısını buraya da yapmış olacağım ki ortada da iki tane dalımız oldu. Dalların üzerine de çiçekler yapacağız. Evet, ben çiçeğimin yaprağını bitirdim. Şimdi orta çiçeği yapacağım. 3 boyutlu çiçek dediğimiz çiçeğimizi yapacağız. Sarı ipimi şurada bıraktığım pırpırın içerisine düğümlüyorum. Pırpırımızın içerisine 5 tane minik kirpik yapacağız. Çok minik olsun. Şöyle ipimi uzatayım. Bakın bir tane yaptım.
Yanına bir tane daha yapıyorum. Toplamda 5 tane yapacağım. Evet, ben 5 tane minik pırpırımı yaptım. Sarı ipimi kesiyorum. Şuraya çiçeğimin rengini ben fuşya olarak seçtim ipimi. Sizler istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şuraya minik pırpırları yapmıştım. İlkine ipimi sabitliyorum. Ve içerisine toplamda 2 tane minik daha pırpır yapacağım. 2 tane minik pırpırımı yaptım. Şimdi yaptığım pırpırın en tepesine ipimi uzatıyorum. Arttırma işlemiyle tekrar pırpırın içerisine minik bir pırpır daha yapıyorum. Ve şöyle yanına hemen geçiyorum. Arttırma işlemine devam ediyorum. Şu kenara da bir tane zürafa yapıyorum. Bakın bu arttırma işlemi oluyor. Evet, ipim fuşya ama ekranda herhalde kırmızı görünüyor. Tekrar ipimi en baştaki pırpıra uzattım. Arttırma tekniğiyle tekrar aynı pırpırın içerisine minik bir pırpır daha yaptım. Yaprağımızı yaparken her seferinde bir tane sayımız artmış oluyor. Bakın şimdi 4 tane zürafamız oldu. Minik zürafalar ve tekrar en tepesine gidiyorum. Bundan sonra arttırmayacağım. Yanındaki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Bundan sonrasını kendi haline bırakacağım. Azalmaya başlayacak sayıları ve yaprağımızın şekli ortaya çıkmış olacak.
Evet, 2 tane bırakıyoruz. Son bir zürafayı artık yapmıyorum. İpimi keseceğim. Burada çiçeğimizin bir tane yaprağını yapmış oldum. Ve yanındaki minik pırpırın içerisine bir tane daha yaprak yapacağım. Toplamda bütün yaprakların içerisine ayrı ayrı çiçeğimizin yapraklarından yapacağız. Şu pırpırların içerisine bakın 5 tane pırpır yapmıştık. Bu 5 pırpırın içerisine her birine ayrı ayrı şu yapraklardan yapacağız ve daha sonra üzerine kontür geçeceğiz. Şöyle 2 tane ile başlıyorum ve devam edeceğim. Ben şimdi bütün pırpırların içerisine yaprakları doldurup geleyim. Evet, ben 5 tane yaprağımın hepsini yaptım. Şimdi çiçeğimizin alt kısmını birleştireceğim. Yuvarlak bir görünüm alsın. 3 boyutlu görünümü o şekilde alacak. Üzerine kontürle geçeceğim. Bir tane yaprağımın dibine, bakın şu kenar yaprağımın dibine ipimi sabitledim. Buradan şuraya geçiyorum. Diğer yaprağımızın dibine ipimi sabitliyorum. Bakın şuradaki mesafeyi kapatıyorum. Evet, kontürü nasıl geçeceğiz? Daha önce kontür geçmediyseniz size söyleyeyim. Şöyle şu kenar zürafalarımızı her birinin üzerine zürafa yaparak etrafından geçeceğiz. Bakın bu şekilde kenarından geçiyorum. Şurada kestiğim düğümü de araya kaynaştırayım, görünmesin. Bakın yaprak şeklimiz düzelmeye başladı. Kontürü geçtikten sonra şöyle diğer zürafama geçiyorum hemen. En dibine kadar teker teker iniyorum.
Ve buradan diğer yaprağıma geçeceğim. Bakın son zürafamı yaptım. Şimdi diğer yaprağımıza geçiyorum. En dibindeki zürafaya. Böylece çiçeğimizi hem birleştirmiş oluyoruz hem de 3 boyutlu görünümü veriyoruz. Ben şimdi bütün yaprakların üzerinden geçeyim. Çiçeğimizi bitirmiş olacağım. Ve yanına bir tane daha çiçek yapayım. Daha sonra geleyim size oyanın bitmiş halinde göstereceğim. Şu kısmını iyice bir göstereyim. Daha önce kontür yapmadıysanız buna kontür deniyor. Şöyle üzerinden iple geçince kontür yapmış oluyoruz. Hem çiçeğimize güzel bir görünüm veriyor hem de kusursuz bir yaprak yapmış oluyoruz. İsterseniz bunu da göstereyim. Daha sonra gerisini kamera arkasında yapayım. Görüntüyü iyice netleştireyim. Bakın dibine kadar indim. Şimdi tekrar en dibine ipimi sabitleyip çiçeğimizi bu şekilde birleştiriyoruz. Yapraklarını üzerine zürafayla geçmiş oluyoruz. Ben şimdi çiçeğimizi bitireyim ve geleyim. Yanına hatta bir tane daha çiçek yapayım. Oyamızın bitmiş halini göstereyim size. Evet, ben ikinci çiçeğimizde yaptım. Pudra pembesi ip kullandım. Çok güzel oldu. Sizler de mutlaka en kısa zamanda deneyin. Siz dilerseniz şu iki yaprak arasına sadece bir tane çiçek de yerleştirebilirsiniz. Bu kadar iç içe girmesini sevmiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Göründüğü kadar zor da değil. Hemen yapabilirsiniz. Şimdi ipimi en dip zürafaya düğümleyerek devam ediyorum. Bakın orada şu kenarda 5 tane zürafa bırakmıştım. Şimdi tekrar 5 tane zürafamı bıraktıktan sonra şuradaki ara oyayı yapacağım.
Evet, 5. zürafamda şöyle minik iki tane şöyle kirpik yapıyorum. Çok minik olsun. İpimi içerisine uzattım, düğümledim. Tekrar içerisine arttırma işlemiyle bir tane minik kirpik yaptım. Yine en başa ipimi uzatıyorum. Toplamda 3 sıra bu şekilde devam edeceğim. Evet, son sıramızda bir tane daha minik şöyle bir kirpik yaptım. 1, 2, 3. Toplamda 3 sıra yaptım. Şimdi arada bir tane zürafayı boş bırakacağım. Sizler iki tane de bırakabilirsiniz. Bakın ben birer tane bıraktım. Sizler isterseniz iki tane de bırakıp diğer motife geçebilirsiniz. Bu aradaki sayılar tamamen size kalmış bir şey. Bu modeli havlu kenarlarına rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Ayrıca yazmalarda da ayrı bir hava katıyor. Aynı şekilde devam ediyorum. Ben şimdi kamera arkasında birkaç tane daha yapayım motifimi. Daha sonra geleyim sizlerle beraber şuradaki minik sinek kanatlarını yapalım. Zaten oyamız da bitmiş olacak. Evet, ben 4 tane ara motifi yaptım. Şimdi fuşya ipimi iğneme aldım. Şurada en tepeye ipimi sabitliyorum. Ve kenardaki şurada fazla ipimi de kesiyorum. Burada kötü bir görüntü olmasın. Buraya bir tane minik sinek kanadı yapacağım. Sinek kanadımı aslında yarım bırakacağım. Tam olarak aşağıda inmeyeceğim. Bakın minik kirpik yaptım ve en tepesine ipimi sabitledim. Bu kadar. Bu kadar kolay. Şimdi sarı ipimi alacağım. Sarı ipimle yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi. Buraya da sarı ipimi düğümleyeyim.
Minik bir tane kirpik yapıyoruz. Kirpiğin en tepesine ipimizi sabitliyoruz ve kesiyoruz. Ara motiflerimiz de bu şekilde. Ben şimdi diğer iki motifimi de diğer renklerle yapayım. Geleyim oyanın ayrıca fiyat bilgisini de söyleyeyim size. Evet, oyamızın bitmiş hali böyle. Ben çok beğendim. Sizler de inşallah beğenmişsinizdir. İsterseniz havlu kenarlarını kullanabilirsiniz. İsterseniz yazma kenarlarını kullanabilirsiniz. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Düz renk yazmaya her renk yakışıyor. Ve çiçekli yazmalarınıza da uygulayabilirsiniz. İsterseniz de şöyle iki yaprak arasına sadece bir tane de çiçek yerleştirebilirsiniz. Bunlar 3 boyutlu çiçeklerimizde. Ben çok beğendim modeli ve dört kenar örten arkadaşlara güzel bir fikir. Şuradaki ara mesafeyi sizler istediğiniz kadar arttırıp azaltabilirsiniz. Yani şuradaki motiflerin yakınlığını tamamen sizler kendinize göre belirleyebilirsiniz. Uzak mesafe yapabilirsiniz, yakın yapabilirsiniz. Şöyle bir fiyat bilgisi verebilirim. Bunun, eğer bu şekilde ikili çiçek yapacaksanız dört kenar fiyatı ve aradaki mesafeyi şöyle hesaplarsak şu kadar mesafede diyelim ki diğer çiçek de buraya denk gelecek. O mesafede dört kenarı 150 160 lira yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.